yetmiş iki milletiz biz. Yok birbirimizden farkımız, her inanca saygıdır felsefemiz, her cana eşittir mesafemiz. Şu koca dünyada hepimiz birer buğday tanesi değil miyiz? Bir küçük buğday tanesi düşünün. Toprağın altında ekine, ekin yeşerir başağa, başak hasatta daneye, dane değirmende una dönüşür. Un suyla hamura, hamur ateşle ekmeğe, ekmek dişlenir kana, kan damarda cana dönüşür. Biz cana can verene canan olalım ki canlar hep yeşersin. Yeşersin de kalp gözünü açık tutsun. Tutsun ki din, dil, ırk, mezhep gözetmeden tüm canların kardeş olduğu, milyonlarca buğday tanesinin aynı olduğu gibi aynı olduğu unutulmasın. Her günümüz tıpkı bugün burada cemevi açılışımızda yaşadığımız gibi birlik, beraberlik içinde olsun.
Değerli konuklar, şimdi de ülkemizdeki değişik inançların temsilcilerini konuşmalarını yapmak üzere davet etmeye başlıyorum. Öncelikle Antakya Alevileri temsilcisi Sayın Ali Yeral'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın YERAL.
Sayın Protokol, değerli başkanlarım, katılımcılar, basın yayın mensupları ve kıymetli canlar, hepinizi Hak Muhammed Ali aşkıyla selamlıyor, niyazlar ediyorum efendim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurur ki: Zikru Aliyin ibadeh ve nazaru ila vecihi Aliyin ibadeh ve men mata ala hubbi Aliyin fekennema mate şehide. Ali'yi anmak ibadettir. Ali'nin yüzüne bakmak ibadettir. Ali'nin sevgisi ve aşkı üzerine ölen şehit ölmüş gibidir. Onun içindir ki burada Bursa'daki Alevi Kültür Derneği ile Cem Evi'nin açılışında aranızda bulunmaktan ve Antakyalı mahzun kardeşlerinizin selamını sizlere iletmekten onur duyuyorum. Bendeniz beş gün önce Avrupa'daydım. Avusturya'da, Almanya'da, Hollanda ve Fransa'da konferanslar verdik. Orada İsviçre'de, Avusturya'da ve Almanya'nın bir eyaletinde Alevi inancının, Alevi İslam inancının resmen tanındığının müjdesini aldık ve beraberce onu kutladık.
Birilerinin gavur olarak bildiği, birilerinin gayrimüslim, ecnebi olarak bildiği elin Avrupalısı, benim Alevi kardeşimin inancını, İslam'ını resmen tanıyor. Ama benim güzel memleketimde hala Alevilerin cem evine cümbüş evi ve ucube deniyor. Bu bizim zorumuza gidiyor. Sayın Müftüm de burada az önce tanışmaktan onur duydum. Hala maalesef dört hak sünni mezhebi deniyor. Biz diyoruz ki hakkın dördü olmaz, hak birdir. Ama Allah'a ulaşan yollar sayısız olabilir. O zaman birilerinin birileri gibi inanmaması, onun mezhebinden olmaması, onun cehennemlik veya gayrimüslim olduğunu kesinlikle göstermez. Sünni kardeşlerimizin en büyük imam olarak bildikleri Ebu Hanife Numan bin Sabit, لَوْلَا السَّنَتَانْ لَهَلَكَ النُّعْمَانِ, benim Numan olarak Cafer-i Sadık Hazretlerinden aldığım iki yıllık ders hayatım olmasaydı ben helak olurdum, ben hiçtim dememiş miydi? O zaman imamlar imamı, hocalar hocası Hazreti İmam Cafer-i Sadık'ın ve peygambere açılan yegane ilim kapısı olan Emirül Müminin Hazreti Ali Efendimizin tabilerine, aşıklara ve Alevilere dört hak sünni mezhep dışında gayrimüslim veya ehli bid'at demenin hiçbir anlamı ve açıklaması yoktur. Türkiye'mizin üçte birini oluşturan Alevilere hiç kimsenin cehenneme göndermeye veya onları hakikat dışı göstermeye hiçbir şekilde hakkı yoktur. Önce birileri bizi Alevi Sünni olarak ayırmaya çalıştılar. Sonra birileri sağcı solcu, daha sonra birileri Türk, Arap, Kürt. Şimdi de biz Ehl-i Beyt taraftarlarını da Alevi, Şii, Bektaşi, Caferi, Kızılbaş, Fellah, Tahtacı gibi isimlerle bizi birbirimize yabancılaştırmaya ve ötekileştirmeye çalışıyorlar. Biz onlara diyoruz ki ne kadar gayret ederseniz edin, ne kadar yırtınırsanız yırtanın, hiçbir Alevinin Sünni kardeşiyle, hiçbir Caferi'nin Bektaşi kardeşiyle, hiçbir Türk'ün Kürt ve Arap kardeşiyle sorunu olmadı, bundan sonra da olmayacaktır.
Malumunuz bir iki hafta önce Avrupa'dayken üçüncü köprüye Yavuz Selim Köprüsü'nün adını büyük bir üzüntüyle öğrenmiş bulunuyoruz. Niye İslam dünyasının, Türkiye'mizin bu kadar hassas olduğu bir zamanda ısrarla Yavuz Sultan Selim Köprüsü? Türkiye'mizin üçte birini oluşturan Alevileri dışlamak ve onlara Yavuz Sultan Selim'in kılıcını, katliamını hatırlatmak için midir? Eğer gerçekten sizin isim bulmada sorunuz varsa biz isim önerelim. Mustafa Kemal Atatürk Köprüsü niye olmasın? Anadolu'ya İslam'ı, Anadolu'ya eğer Anadolu'da la ilahe illallah Muhammed Resulullah deniyorsa, Anadolu'nun barış, huzur ve İslam'ını getiren Ahmet Yesevi'nin adı niye olmasın? UNESCO'nun bile tanıdığı ve hayranlıkla izlediği Mevlana Celaleddin Rumi adı niye olmasın? UNICEF'in kabullendiği ve uluslararası arenada ün salmış ve gerçekten yaradılan, yaradandan ötürü bütün yaradanlara hoşgörüyle bakan koca derviş Yunus Emre'nin adı niye olmasın? Bu milletin barış, huzur ve kardeşliği, kardeşliğiyle oynamaya çalışanlara buradan bir kez daha sesleniyoruz. Lütfen artık bu milletin inancıyla oynamayın. Bu milleti karşı karşıya getirmekten vazgeçin. Hiçbir zaman Tuncelili Ali ile Konyalı Ömer'le hiçbir sorunu olmadı. Bundan sonra da Allah'ın izniyle olmayacaktır. Hava çok sıcak, ben kısa bitirmeye çalışacağım. Maalesef gene hükümetin bir milletvekilinin canlı yayında Hüseyin ile Yezid arasındaki kavgada biz Yezid'in tarafındayız deme gaflet ve dalaletinde bulunduğunu utanç duyarak izledik, dinledik. Biz buradan şunu söylüyoruz. Tarih boyunca kendisini Allah'ın karşısında, Peygamberin karşısında Hazreti Ali, İmam Hüseyin ve on iki imamın karşısında ve mel'un Yezid'in safında olduğunu itiraf eden tek mahluk sizsiniz.
Ve buradan çağrımız şudur ki, eğer bu gibi mahlukların siz fikirlerine katılmıyorsanız, eğer gerçekten siz Hazreti İmam Hüseyin'in karşısında lütfen çıkınız ve aranızdaki bu e- Ehli Beyt düşmanı, Alevi düşmanı, bu parazitleri temizleyin ve gereken ceva- cevabı ve cezayı onlara verin. Malumunuz bir buçuk ay önce iki Hristiyan Ortodoks Metropoliti Antakya çıkışında kaçırıldı, şoförleri öldürüldü. Bir buçuk ay önce bendenizin evine girildi ve seni yak- yakacağız diye Türkçe ile tehdit yazısı yazıldı. Yaklaşık bir ay önce de tamamı Sünni kardeşlerimizden olan Reyhanlı'da bombalar patladı. Antakya'nın üzerinde çok çirkin senaryolar oynanıyor. Oradaki hiçbir Alevinin Sünniyle, hiçbir Türk'ün Arap'la, hiçbir Müslümanın da Yahudi ve Hristiyanla sorunu yoktur. Bizim tek sorunumuz ısrarla ve inatla izlenen savaş politikası ve Antakya'ya doldurulan çok uluslu El-Kaide teröristleridir. Ben Deniz Derviş Yunus'un bir beytiyle bitiriyor ve sizleri fazla tutmuyorum bu sıcakta. Ben gelmedim dava için, benim işim sevi için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim. Selamlar, saygılar efendim.